Selam. Anda görmüş olduğunuz kalıptaki pantolonlar benim en sevdiğim, kombinlerken en keyif aldığım pantolonlar. Arasından bir tanesini seçtim. Mavinin Leila pantolonu birlikte kombinleyeceğiz. Bir spor kombin yapacağım. Bir de topuklu botlarla, çizmelerle bir kombin yapacağım. Kalıbı inanılmaz iyi bu arada. Kalıbı, rengi, zamansız bir parça. Kesinlikle yani sıkılmadan giyeceğiniz pantolonlardan bir tanesi. Bu ceketi giydim. Şuraya bir kemer takacağım. Çok görünmeyecek olsa da. Altına da sambalarımı giyeceğim. Kahve bir kemer takıyorum buna. Bence bu sambalarla müthiş olacak. Çok güzel oldu ama ben bunu bir de biraz daha klasikleştirmek istiyorum. Yine bu kazak ve sambalarla da çok güzel duruyor. Ben bunun altına kovboy bir çizme giyeceğim. Benim favorim sanırım bu. Bence böyle müthiş oldu. Anlatmak istediğim şey de aslında tam olarak buydu. Yanda az önce görmüş olduğunuz o kalıptaki pantolonlardan bu şekilde farklı farklı kombinler çıkarabilirsiniz. Hem cool hem şık duruyor bence. İsterseniz spor olarak kombinleyebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde işte botlarla, çizmelerle. Benim favorim bu ikinci kombin oldu. Sizin favoriniz hangisi mutlaka yazın. Görüşürüz.